Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'den Şimşek ve Erkan açıklaması ilk hamle gelmeden duyurdular. Değerli izleyenler, Merkez Bankası'nın Haziran ayına ilişkin faiz kararı toplantıyla ilan edilecek. Bakan Şimşek'in geleneksel politikaya kademeli geçiş sinyali verdiği belirtildi. Türkiye'nin yatırımcı güvenini kazanma yönünde hamlelerde bulunduğuna ilişkin ifadelere yer verilen haberde, Şimşek'in daha geleneksel politikalara yönelmek için adımlar atacağına söylendiğine dikkat çekildi. Şimşek için istenmeyen yan etkilerden kaçınmak üzere adımların yavaş atılacağını sinyalini verdi denildi. Ekonomistler para otoritesinin Hafize Gaye Erkan'la faiz oranlarını sert bir şekilde artıracağını düşünüyor. Tahmin, faizin Bloomberg anketinde yüzde sekiz buçuktan yüzde yirmiye çıkarılacağı yönünde. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Bankalar Birliği toplantısından sonra yaptığı açıklamada, yatırım, ihracat, üretim, istihdam konusunda güçlü şekilde refah artışını sağlayacak modelle yolumuza devam edeceğiz demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.